Evet, hayırlı geceler, hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı cumalar şimdiden. Evet, <clears throat> son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, şu an için İstanbul'un Karadeniz kıyılarında gök gürültülü yağışlar var arkadaşlar. Oluşumlar var. Evelallah. Ve iç kesimlerde de görüyorsunuz. Şöyle Amasya'ya kadar olan bölümde arkadaşlar gök gürültülü yağışlar aralıklarla görülüyor. Özellikle şu an için evet şöyle bir konum olarak arkadaşlar Adana'da, Adana'nın kuzeyinde daha bir yoğun yağış görülüyor. Evet, şimşek ifadesini görüyorsunuz arkadaşlar. Evvelallah bunlar şimşekli yağışlar. Ve yavaş yavaş İstanbul'a yaklaşan yapı var arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal bu gece e, ve yarın arkadaşlar sabah saatlerinde İstanbul için e, kuvvetli bir yağış ihtimali var ve Bursa'nın kuzeyi, e, Yalova'nın da arkadaşlar batı tarafları için gök gürültülü kuvvetli yağış uyarısını yapalım arkadaşlar. Evet, e, görüyorsunuz arkadaşlar günlerdir takip ettiğimiz e, tropikal depresyon şu anda etkili olmaya başladı arkadaşlar. Şimşek ifadesini görüyorsunuz ve gerçekten evvelallah arkadaşlar e, bu şimşekler şu anda e, görünmeye başladı. Evet, yarın arkadaşlar şöyle e, saat sabah saatlerinde İstanbul üzerinde kuvvetli bir oraja dikkat diyelim arkadaşlar. E, sabah saatlerinde kuvvetli gök gürültülü yağış bekleniyor ve rüzgarlar da biraz kuvvetli olabilir. E, evet arkadaşlar, bunun dışında Batı Karadeniz yine yarın e, yağışlı olabilir. Şöyle tam konuma bakacak olursak. <coughs> Evet, Kastamonu'nun güneyi arkadaşlar, Çankırı'nın kuzeyi ve Çorum tarafları. E, Çorum pek kuvvetli görünmüyor ama e, galiba Kastamonu ve Çankırı görünüyor. Evet, Doğu Karadeniz'de uyarı yapalım arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de de yarın kuvvetli yağış beklentisi var. Ardından bu yağışın doğuya doğru kayma ihtimali var. Evet, Akdeniz'in iç kesimlerinde gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, Cuma gününün görüntüsü böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş akşam saatlerine doğru ilerlerken e, yağışların daha çok doğuya kaydığı görülüyor. Evet, hemen cumartesiye geçelim arkadaşlar. Cumartesi şöyle geceden başlayalım inşallah. E, tekrar İstanbul üzerine arkadaşlar gök gürültülü yağışı görüyorsunuz. Yani maşallah arkadaşlar, gerçekten durmaksızın devam eden, yenilenen yağışlar bunlar. Evet, cumartesi arkadaşlar yine İstanbul'da gök gürültülü yağış inşallah devam edebilir. E, bu sefer geceden itibaren başlayabilir.
Evet, cumartesi şöyle arkadaşlar öğle vakti tekrar Akdeniz'in iç kesimlerinde, yine Batı Karadeniz iç kesimlerinde gök gürültülü yağışlar görülebilir. Doğu Anadolu'nun kuzeyinde de gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, gel gelelim arkadaşlar pazar gününe, yani Eylül'ün biri itibariyle artık bu denizdeki oluşum İstanbul'a ve Marmara'nın kuzeyine inmesi bekleniyor arkadaşlar. E, görüyorsunuz özel arkadaşlar Kırklareli'nin kuzeyi, İstanbul'un kuzeyi. E, pazar gününe dikkat çekelim arkadaşlar. Oldukça yoğun bir yağış ihtimali var. Evet, şöyle birçok modelde arkadaşlar bunun kuvvetlenme ihtimali görünüyor. Özellikle pazar günü İstanbul'a dikkat çekelim arkadaşlar. Çünkü deniz üzerinde beslenen çok kuvvetli bir yapı var. Ve modelle pek yansımaz arkadaşlar bu tür yağışlar. E, ve bu yağışın büyük ihtimal arkadaşlar şehir üzerinden geçme ihtimali olabilir. <clears throat> Ve e, özellikle cumartesi gecesi arkadaşlar ve pazar günü. E, pazar sabah arkadaşlar çok şiddetli bir yağış İstanbul'da, Marmara'nın kuzeyinde görülebilir. Ardından pazar günü yurdumuzun iç kesimleri arkadaşlar komple gök gürültülü yağış bekleniyor. Antalya'da yoğun bir yağış ihtimali var. Antalya'nın e, daha çok İç Anadolu'nun batısı arkadaşlar, İç Ege, İç Anadolu'nun batı ve güney kesimlerinde yoğun bir yağış ihtimali var. E, pazar günü dikkat çekelim. Evet, yine Konya'da arkadaşlar pazar günü yağış kuvvetli olabilir. Ee, yine İstanbul arkadaşlar maşallah, yani durmak e, durmadan devam Allah devam eden yağışlar İstanbul e, devam arkadaşlar. dört beş gün hatta daha fazla İstanbul yağış almaya devam edebilir. Evet, Balıkesir'in de Bursa'nın da kuzey kesimden arkadaşlar bu yağışlar devam edebilir. Evet, e, pazartesi geçtiğimizde ise yine İç Anadolu'ya arkadaşlar şöyle bir konum olarak bakalım hangi konum. Evet, Aksaray tarafları arkadaşlar e, kuvvetli bir yağış olabilir pazartesi günü. Yine Akdeniz'de de Antalya taraflarında arkadaşlar yoğun yağış ihtimali var. E, ve pazartesi günü tekrar Marmara'da, Batı Karadeniz'de arkadaşlar yağışlar kuvvetlenebilir. E, bu sefer çok kuvvetleneceğe benziyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tekrar Eylül'ün biri e, ikisi itibariyle tekrar kuvvetli Marmara ve Karadeniz'de e, kuvvetli gök gürültülü orajlı yağışlar görülebilir arkadaşlar. Ardından yine İç Ege, Antalya'nın kuzeyi ve Batı Karadeniz hattında arkadaşlar yağışlar etkili olmaya devam edebilir evvelallah. Yine Salı'da arkadaşlar bu yağışlar devam edebilir. Ee, yine Salı Çarşamba'da hep Marmara görünüyor arkadaşlar. Daha çok İstanbul hep gök gürültülü yağışlı görünüyor maşallah. E, dikkatle çekelim arkadaşlar. Yani sel olma ihtimali de olabilir. Ve Marmara Denizi üzerinde de yoğun bir yağış görülüyor.
Evet, önümüzdeki arkadaşlar çarşambada bu yağışlar devam edebilir. Önümüzdeki perşembeye kadar, yani bir hafta yağışlı arkadaşlar, maşallah bir hafta oldukça yağışlı görünüyor. Evet. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. E, videomuzda e, yağış nerelerde bunu evvelallah aktardık ve bu yağışlarla arkadaşlar inşallah havalarımız da bol bol serinleyebilir. Bayağı bir serinleyeceğiz gibi görünüyor inşallah. Artık sonbaharı erkenden yaşamaya başlayacağız gibi görünüyor. Evet, benim videomuzda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.